C H P Genel Başkan Yardımcısı Aylin Nazlıaka'nın yazdığını harfiyen okumak istiyorum, üzerine konuşacağım. Diyanet son hutbesiyle kadınların yaşam tarzına saldırıyor. Giydiğimiz kıyafet bedenimiz, tercihimiz, hayatımız bize ait, laiklik kırmızı çizgimizdir. Evet doğru, giydiğimiz kıyafet bize ait. Fakat zaten ortada bir kıyafet yok <laughs> Aylin Hanım. Burada sorun kadınların neredeyse anadan üryan çamaşırla, bikiniyle, mayoyla yani plaj kıyafetiyle ya da yatak odası kıyafetiyle sokaklara çıkması söz konusu. Dolayısıyla ortada bir kıyafet yok, giyim yok. Hani bir kadın bir pantolon giydi de kim bu pantolon bol dedi, dar dedi, öyle dedi, şöyle dedi. Diyanet'in hutbesi insani bir şey. İnsani bir şey. Bak rahipler de aynı şeyi söylüyor, rahibeler de vallahi gidin kiliseye deyin ki çıplaklık, onlar da aynı şeyi söylüyor. Bak bu bir insani bir şey. Kimse kimsenin yatak odasına karışmıyor. Ama işte malum kesim öyle bir algı yapmaya çalışıyor ki bir de üstüne laiklik kırmızı çizgimizdir. Pardon, laiklik insanların çıplak gezme özgürlüğü müdür? Laiklik plaj kıyafetiyle sokakta dolaşma özgürlüğü müdür? Laiklik kadınların iç çamaşırı giymeden tüm vücut hatları veya alt veya üst mahrem çizgileri belli olacak şekilde sokaklarda dolaşma özgürlüğü müdür? Hayır, laiklik böyle bir şey değildir. İşinize geldiği zaman öyle, işinize geldiği zaman böyle. Hayır, laiklik bu değil. Sonra diyorsunuz ki insanlar niye laiklik konusunda bu kadar tepkililer?